Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında levrek tarifim var. Çok güzel bir sos ile birlikte fırınlayacağız. Öncelikle fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt serdikten sonra yarım ay şeklinde doğramış olduğum bir büyük patatesimi tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Patateslerin hemen üzerine halka halka doğramış olduğum soğanları yerleştiriyorum. Biraz sonra nefis bir sos hazırlayacağız. Bu sosu fırında yapacağınız tüm balık çeşitlerinde kullanabilirsiniz. Kanalımda da birçok balık videosu var. Bu videonun altında da linkini paylaşacağım. Diğer balık tariflerime de göz atmanızı ve yorumlarını okumanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle üzerine bir demet irice doğramış olduğum maydanozu ve hemen üzerine de biraz tuz serpiştireceğim. Fileto şeklinde doğranmış olan levrek balığı kullanıyorum bugün. Balıkları bu şekilde yerleştiriyorum. Toplamda 3 adet balık kullanacağım. Şöyle bütün balıkları fırın tepsimin üzerine yerleştirdim. Şimdi gelelim efsane sosumuzu hazırlamaya. Bir fincan zeytinyağı, bir orta boy limonun suyunu ekliyorum. Tuz, karabiber, kekik ve çok az kırmızı toz biber kullandım. Kullandığım tüm ölçü miktarını videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Şöyle biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herhangi bir acı tat vermiyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bu sos gerçekten çok denendi ve çok beğenildi. Kanalımda somon ve çupra tarifine göz atarsanız, yorumları okursanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. Hemen bir fırça yardımıyla karıştırıyorum. Homojen bir karışım elde edinceye kadar, tuzum içerisinde eriyinceye kadar ara ara bu şekilde karıştırıyorum. Ve sosum hazırlanmış oluyor. Hazırlamış olduğum levreklerin üzerine şöyle her tarafına gelecek şekilde sosumu sürüyorum. Ya da sosu daha geniş bir kabın içerisine alıp levrek balıklarını böyle arkalı önlü sosun içerisine batırıp daha sonra fırın tepsisine yerleştirebilirsiniz. O şekilde de olabilir ya da benim gibi bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir yorum, soru, görüş ve önerilerinizi bırakır mısınız? Her birinizin yorumuna tek tek geri dönüş sağlamaya çalışıyorum. Ya da fikirler verirseniz siz nasıl hazırlıyorsunuz balığınızı? Ben de sizin tariflerinizi uygulamak ve takipçilerimle de paylaşmak isterim.
Son olarak halka halka doğramış olduğum limonları yerleştiriyorum. Birkaç tane de yeşil biber ekleyeceğim. 200 derece ön ısıtma yapmış olduğum alt üst ayarlı fırında 40-45 dakika pişireceğim. Zahmetsiz, kokusuz bir şekilde fırında levreğim hazırlandı bile. Şöyle yakın plandan göstermek istiyorum merak eden arkadaşlarım için. Yanında hazırlayacağımız salatayla işte bir öğünümüzü tamamlayabiliriz. Levrek oldukça lezzetli bir balık zaten kendisi. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde de hazırlamış olduk. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.